Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün elimde böyle fosforlu bir ipim var. Biraz canlı renklerde. üç numara şiş kullanıyorum. Modelim üç ilmek ve katlarından oluşuyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde üçün katlarını ayarlamanız, en sonunda iki ilmek ilave etmeniz lazım. beş model için üç kere beş on beş, iki de kenar ilmeği ile birlikte on yedi ilmeğimi şişime attım. Örgüme başlıyorum. İlk olarak örgümün ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgü nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. İlk sırayı ön yüzden düz olarak tamamladım. Örgümün arka tarafını çevirdim. İkinci sıradayım. İkinci sırayı arka taraftan ters olarak örüyorum. İki sırayı tamamladım. Örgümün tekrar ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonrasında bir ilmek doluyorum. üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. üç düz üç düz modeli değil bu. O gibi başlanıyor. Ama burada bakın bir doladım, üç ilmek artırdım. Tekrar bir doladım ve tekrar üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Önce doluyorum. Sonra üç ilmeği kesiyorum. Önce doluyorum. Sonra üç ilmeği birlikte kesiyorum. Bu sırada her modelde bir tane ilmek eksiliyor. Önce doladım. Sonra üç ilmeği birlikte kestim. Bu sıraya dikkat etmeniz lazım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ön tarafta kestiğim ilmek arka tarafta artırdığım ilmek olacak ve bu iki ilmeği birlikte önce ters örerek topladım. Sonra bir tane ilmek doladım ve bu iki ilmeği bir kez daha birlikte ördüm. İki ilmeği üç tane örerek sayıyı tekrar dengelemiş oluyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir kez daha ters örüyorum. Bakın iki ilmeğimi üç tane olarak örüyorum.
bir, doluyorum iki, tekrar örüyorum üç. Son iki ilmeğime de aynı şekilde modelimi uyguluyorum. üç tane olarak örüyorum. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Bebek örgüleri ve bayan örgüler için uygun bir model. İnce veya kalın her türlü iplikle de uygun olacaktır. Ön yüzden hepsini düz ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Sıra boyunca ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Önce kenar ilmeğini alıyorum. Bu modelde önce artırıyoruz. Sonra üç ilmeği birlikte düz örerek kesiyoruz. Tekrar bir ilmek artırıyoruz ve üç ilmeği düz örerek kesiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. üç ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. üç ilmek düz örüyoruz. Tekrar bir ilmek artırıyoruz. üç ilmek düz örerek örgümüzü tamamlıyoruz. Kenar ilmeğini örüyoruz ve örgümüzün arka tarafına geçiyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Sonraki iki ilmeğimi birlikte önce ters örerek topladım. Bir ilmek doladım ve bu iki ilmeği bir kez daha ters ördüm. Bu şekilde önce ters örüyoruz birlikte. Bir kez doluyoruz ve bir kez daha ters örüyoruz.
Bu sırada üç ilmek örerken ilmekleri çok sıkışık örmeyin. Bakın biraz boylarını uzun tutarak örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bu şekilde devam ederek giden bir örneğimiz var. Aynı şekilde üç numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. Burası da örgümün arka yüzü. Kalın şişlerle ördüğünüz zaman bu aradaki ajurlu bölümler daha belirgin ve büyük düşecektir. üç numaralı şişle ördüğünüz zaman çok ajurlu, delikli bir örnek olmuyor. Ama dediğim gibi ipiniz ve şişiniz kalınlaştıkça aralardaki ajurlar daha belirgin hale gelecektir. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.